Davinson Sánchez'in özelliklerini anlatmaya devam ediyorduk. Hızlı stoper, savunma arkasına atılan toplara çok çabuk reaksiyon veriyor. Agresif ama kontrollü bir savunma oyuncusu. Ayağına, kafasına ve vücuduna hakim. Ben bu tarz stoperlere bayılıyorum. Geçmiş dönemde de biz çok böyle stoper getirdik. Evet, Davinson Sánchez'in hava toplarında etkili olduğunu söyleyelim. Hem defansta hem de hücum kornerlerinde gol tehdidi yaratabiliyor. <clears throat> Ekürisi kim? Abdülkerim. O müthiş bir ekürü oldular onlar. Birebirlerde güçlü, adam kaçırmayan bir savunmacı. Bu Davinson Sanchez ve diğer oyuncularımız hakkında bu tür şeyleri olabildikçe yayınlara aralarında anlatmak istiyorum hikayeleriyle beraber. Çünkü Galatasaray bir aile ve bu Galatasaray'da ailede çok hikayeler gerçekleşiyor. Burada olgunlaşıyor futbolcular, rehabilite oluyor. Avrupa'nın don ikliminden gelen pek çok oyuncu bizde hakikaten büyük bir sevgiyle, aile bağlarıyla güçlü hale geliyor. Ve giderek bakın Galatasaray savunmasından, takımımızın savunmasının kilit taşı şu anda Davinson Sanchez. Bu arada Konyaspor'un bir atağı var. Davinson Sanchez kesti yine ayak kafa topuyla. Evet, Premier Lig temposunu çok iyi beceriyordu zaten. Süper Lig'de de hakikaten savunmada stoper merkezi haline geldi. Abdülkerim'le beraber. Hakikaten Davinson'un olduğu maçlarda gerek Avrupa gerek şeyle rakipler gol atma konusunda oldukça ciddi sıkıntılar yaşıyorlar ya da geçme konusunda artık o Kolombiyalı bir duvar diye adlandırabiliriz. Ben çok seviyorum Davinson Sánchez'i. Hem fiziksel hem de mental anlamda Galatasaray'ın bütün oyuncu olması gereken özellikleri taşıyan özel bir insan. Günümüz Galatasaray'a 2023'te geliyor Davinson Sanchez. Dinamizmi, top kapma becerisi ve dikine oyun kurma özellikleriyle bu son dönemde stoper olarak çok ileriye çıkma özelliklerini de geliştirdi. Tabii ki defansın ve orta sahanın, şimdi bakın bir dönem eleştiriliyor Okan Hoca falan ama ben burada çok haksızlıklar görüyorum. İleri çıkmak için defansınızı ve orta sahanıza güvenmeniz lazım.